Kolorektal kanserlerde TNM evrelemesi çok önemli. Bunu da iki defa, üç defa sordular. Diğer tümörlerde bu kadar TNM evrelemesini sevmiyorlar ama kolorektal kanserlerde TNM evrelemesini çok seviyorlar arkadaşlar. T'den başlayalım zaten. En önemlisi T. T'yi aklımızda tutarsak diğer ikisi kolay arkadaşlar. T0 tümör yok demek. T is in situ karsinom. Yani kanser mukozada sınırlı. In situ karsinom. T1 dediğim zaman tümör submukozaya invaze. T2'de muskularis propria'ya invaze. T3'te muskularis propria'nın hepsini doldurmuş fakat muskularis propria tabakasını aşmamış subserozada. T4'te ise serozayı da aşmış, çevre organları invaze demek. Peki N'e gelelim. N0 lenf nodu metastazı yok demek. N1 1 ila 3 arasında lenf nodu metastazı var. N2 ise 4 ve 4'ten büyük lenf nodu metastazı demek. En kolayı M zaten N0 metastaz yok. N1 uzak organ metastazı demek. Peki T evrelerini bir de şematik şekilde görelim. T is intramukozal karsinom, in situ karsinom, mukozaya sınırlı karsinom. T1 dediğim zaman mukozayı aşmış, T1 tümör submukozada demek. T2 neydi? Muskularis propria tabakasındaki tümör demek. T3 yine bu da muskularis propria'da fakat o tabakayı tamamen doldurmuş, serozayı aşmamış. T3 subserozada demek. T4 dediğim vakit ise serozayı da aşmış, çevre organlara invaze tümörden bahsediyorum. T4 dediğim zaman.